Hırsız, şimdi şu ileride gördüğün göl var ya, işte o suyun içine gizli bir ev yapacağım. Ama o kadar gizli olacak ki polislerin bizi bulması imkansız olacak.
Az sonra.
Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah like atan herkesin böyle bir bilgisayarı olur ve istediği herhangi bir şey gerçekleşir. Şimdi videomuza geçelim.
Hırsız hadi gel. Kendimize kalacak bir yer bulmamız lazım artık. Artık o şehre asla geri dönemeyiz. Fakir de öldü. Zengin, fakirin öldüğüne üzülüyor musun yoksa? Hırsız, tabii ki üzülüyorum ya. Fakirle şu ana kadar o kadar çok anımız oldu ki. Saymakla bitmez resmen. Zengin, üzülme, üzülme dostum. Bak artık ben varım. Fakir yok ama yanında ben varım. Ben seni asla bırakmayacağım, merak etme. Bak, fakir ölmüş olabilir ama kendisi kaşındı. Düşünsene bir, çılgını öldürdü. Çılgını öldürmekle kalmadı. Can kurtaranı öldürdü, evimizi patlattı. Kendisi kaşınmadı mı dostum? Evet hırsız, evet. Kendisi kaşındı. Ama bilmiyorum işte. Kardeşim sonuçta. Neyse hırsız gel gel. Buralara bir yerlere gizli bir ev yapabiliriz aslında. Bundan sonra da burada yaşarız. Ne dersin hırsız? Zengin, bence biraz daha ilerleyelim. Daha ilerlere yapalım. Çünkü polisler eğer ki bizi arıyorlarsa şu anda yakınız şehire. Biraz daha uzaklaşmamız lazım. Polislerin bizi bulamayacağı bir yere gitmemiz lazım. Haklısın, doğru söylüyorsun. Şu ana kadar kimsenin aklına gelmeyecek bir gizli ev yapacağım. Öyle gizli olacak ki hiç kimsenin aklının ucundan bile geçmeyecek. Gel hırsız, gel dostum hadi. Buralardan biraz daha uzaklaşalım. Çok uzaklara gidelim. Fakir ölmüştür değil mi ya? Hırsız. Fakir ölmüştür değil mi? Zengin bence ölmüştür. Bence de, bence de. Neyse. Çünkü Mecnun kaçıyordu. Mecnun'un koştuğunu gördük. Polisten kaçıyordu. Aynen öyle. Mecnun kaçtığına göre fakiri öldürmüş olmalı. Yoksa fakiri öldürmeseydi neden kaçsın? Bence de. Ben de öyle düşünüyorum. Neyse. Hırsız bak. İşte. Hırsız. Aklımdaki plan ne biliyor musun? Neymiş plan zengin, anlat bakayım. Hırsız. Şimdi şu ileride gördüğün göl var ya, işte. Şurada bir su var. Evet zengin. Ne olmuş o suya? O suyun içine gizli bir ev yapacağım. Ama o kadar gizli olacak ki polislerin bizi bulması imkansız olacak. Gel hırsız gel. Ben gizli ev yapma konusunda ustalaştım artık. Önceden fakirle beraber o kadar çok gizli ev yapmıştık ki.
Neyse. Şu suyun içine yapabiliriz. Polisler bizi burada bulamaz. Tamam. Gizli ev yapmaya başlayalım. İlk önce biraz odun toplayacağız. Zengin, ben pek anlamam ama yardım ederim sana. Merak etme hırsız. Ben her şeyi ayarlayacağım. Sadece odun toplamama yardım et. Şu odunları toplayarak başlayalım.
Bu şehirden çıkmam lazım. Fakire bir şey yapmadığım halde fakir yere serildi. Acaba numara mı yapıyordu ya? Ben fakire vurmadım bile. Fakire vurmadığım halde fakir nasıl bayılmış olabilir ki? Aklım hayalim almıyor. Neyse, bu şehri terk etmem lazım. Polisler fakiri benim öldürdüğümü sanıyorlar. Her yerde beni arıyorlar polisler. O yüzden hemen bu şehirden çıkmam lazım. Çabuk çabuk çabuk. Evet. Nasıl çıkacağım ama? Şehrin etrafı çitlerle çevrili. Buradan çıkmam imkansız. Çitlerin üstünden de zıplayamam ki, çok yüksekler. Şuna baksana, zıplayamıyorum. Bu şehirden nasıl çıkacağım ben ya? Şehrin bir tane çıkışı var, o da şu tarafta. Orada da polis var. Polis beni görürse direkt tutuklar. Hayatta salmaz beni. Neyse, şöyle uzaktan gözleyeyim. Eğer ki polis orada değilse çıkarım ben de. Bakayım şuraya. Acaba orada mı hala? Şöyle sessizce ilerleyeyim. Tamamdır, burada polisler yok. Gitmişler. Fakiri de götürmüşler. Neyse, şehrin çıkışı şu tarafta. Şuraya yaklaşayım biraz da. Polis orada mı bakayım. Umarım orada değildir, umarım. Bakayım. Polis orada ya. Buradan çıkamam. Olamaz, ben şimdi ne yapacağım? Polis şehrin çıkışını tutuyor. Benim oradan çıkmam imkansız. Koşarak çıkmaya kalkışsam polis kesin beni yakalar. Çünkü elinde silah var. Zaten bir kere vuruldum, bir daha vurulmak istemiyorum. Of, kolum hala ağrıyor. Neyse. Anlaşılan buradan çıkamayacağım. Şu tarafa gideyim. Başka bir plan düşünmem lazım. Çabuk çabuk çabuk. Nasıl çıkacağım ben buradan ya, nasıl? Şu duvarlardan zıplayabilirim aslında. He? İşte. İşte orada. Burada bir koltuk var. Bu koltuk sayesinde bu duvarların üstüne çıkabilirim. Buradan da direkt şehirden kaçarım. Aynen öyle. Ama ben bu çitleri nasıl aşacağım? Dur şuradan zıplayayım. Evet, işte bu kadar. Tamamdır. İşte. Evet. Duvarların üstüne çıkmayı başardım. Şimdi buradan çıkabilirim.
İşte bu kadar. Şehirden çıktım. Artık özgürüm. Tamamdır. Kaçayım. Polisler beni yakalamadan kaçayım şuradan. Çabuk çabuk çabuk. Polis orada. Şuna gözükmeden şu tarafa doğru gideyim. Artık burayı terk etme zamanı geldi. Koş Mecnun koş.
Evet hırsız. Evimizin girişini şimdilik yaptık. Burasını daha çok güzelleştireceğim. Gel hırsız gel. İşte evin girişi burası. Buradaki bloğu kırdığımız zaman eve girebileceğiz. İşte bu. Sonra buradan da aşağı ineceğiz. Daha yeni başladım. Merak etme. Burasını daha gizli hale getireceğim. Bloğu kırmamıza bile gerek kalmayacak. Bir tuşa basacağız ve o tuşa bastığımız zaman direkt otomatik kapıyla ev açılacak. Hiç merak etme sen. Tamam zengin, sana inanıyorum. Sen bu konuda ustalaşmışsın artık. Ben şimdi evin alt katını yapacağım. Suyun içine ev yapacağız sonuçta. Biraz zor olacak. Sen burada etrafı gözle. Eğer ki birisini görürsen bana söyle, tamam mı? Tamam zengin, ben buradayım. Sen in aşağı. Merak etme beni. Tamam hırsız. Hadi görüşürüz dostum. Burayı da kapatayım da kimseler gelmesin. Tamamdır. Şimdi evin alt katını yapma zamanı geldi.
Miray Hanım, Abuzittin Bey. Şu anda doktorlar fakire ne olduğunu çözemediler. Fakire ne olduğunu çözene kadar siz burada bekleyin. Fakir şu anda içeride. Doktor Bey onunla ilgileniyor. Ben de o sıra şu Mecnun denilen adamı yakalamaya gidiyorum. Tamam polis bey, biz buradayız. Siz fakiri hiç merak etmeyin. Biz fakirle ilgileniriz. Tamamdır Miray Hanım, siz hiç merak etmeyin. Fakire bunları yapanı bulacağım ve hapse tıkacağım. Siz hiç merak etmeyin, tamam mı? Abuzittin Bey, daha sonra görüşürüz. İyi günler. Fakir, sana bunları yapanı bulacağım. O Mecnun denilen herifi bulacağım. Fakir gizli ajancılık yaparken bunları yapmak ne demekmiş o Mecnun denilen adama göstereceğim. Gizli ajan demek sonuçta polis gibi bir şey yani. Fakir de bir nevi polisti. Ve o adam bir polisi öldürme teşebbüsünde bulundu. O yüzden o adamı yakaladığım yerde ya öldüreceğim, teslim olursa da hapse tıkacağım. Şimdi şu hastaneden çıkayım da şu adamı aramaya gideyim. Bakalım neredeymiş bu Mecnun. Sonunda şehri terk ettim. Ne yapacağım ben şimdi? Nerede kalacağım? Bu ormanda kalamam. Akşam olunca buraya bir sürü kurt geliyordur. Ayılar falan vardır burada ya, korkarım ben. Hem onlar beni öldürürler. Burada kalamam. Üstümde de bir sürü elmas var. Tehlikeli olur bu benim için. Buralarda otel falan yok mu acaba? Ne olsa bir sürü elmasım var. Otelde kalırım ya. Ama ormanın içinde otelin ne işi var?
Öf öf, keşke karşıma birileri çıksa da evlerinde kalmama izin verseler. Ama kim çıkacak ki? Nerede kalacağım ben, nerede? Olamaz. Hiçbir yerde yok ki burada. Hı? O da ne? Orada birisi var, gördüm. Elmas setli birisi var orada. İşte orada. Görüyorum. O kim öyle ya? Bu hırsız. Evet evet, bu hırsız. Yanına gitsem mi acaba? Gideyim ya. Belki onların kalacak bir yeri vardır. Hırsız, buraya bak. Ben geldim hırsız. Mecnun.
Mecnun, nereden çıktın sen? Mecnun, polisler seni takip ediyordur. Git buradan. Nereden çıktın sen ya?
Merak etme hırsız. Hiçbir polis beni takip etmiyor. Sen ne yapıyorsun burada?
Zenginle beraber kendimize gizli bir ev yapıyoruz.
Hırsız, ben de kalabilir miyim ne olursun? Bak bir sürü elmasım var. Görüyorsun. Bunlardan istediğiniz kadar size veririm.
Olmaz Mecnun. Şimdi senin peşinde bir sürü polis var. Sonuçta sen fakiri öldürdün.
Lütfen ya, lütfen yalvarırım.
O zaman bekle burada. Bir zengine sormam lazım. Bekle burada Mecnun. Zengine sorup geliyorum. Ulan nereden çıktı bu ya? Zengin! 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 Demek buradasın. Zengin! Yukarı Mecnun geldi ya. Nereden çıktıysa buldu bizi. Ne diyorsun sen hırsız? Mecnun mu geldi? Aynen öyle. Ne istiyormuş peki? Burada bizimle kalmak istiyormuş. Sen şimdi buraya gizli ev yaptın ya. Bizimle beraber kalmak istiyormuş. Kalacak bir yeri yokmuş, öyle diyor. Hırsız, yapacak bir şey yok. Bizimle kalmasına izin vereceğiz. Yoksa gider bizi polislere şikayet eder bu. Evet evet haklısın. Doğru söylüyorsun. Artık yerimizi öğrendi. Mecburen izin vermek zorundayız. Ben çıkayım da şuna söyleyeyim. Sen de gizli evi yapmaya devam et. Tamam hırsız, tamam. Ah be Mecnun, nereden çıktın? Neyse. Yapacak bir şey yok artık. Mecnun, akşam da olmaya başladı. Mecnun, zengin izin verdi. Bizimle kalacaksın bundan sonra.
Tamam hırsız, çok sağ ol dostum. Merak etme, polisler bizi asla yakalayamayacak. Hem de benim de aklımda birkaç gizli ev planı var. Onu size anlatırım. Ben çok güzel gizli ev yaparım.
Tamam Mecnun, sen de zenginin yanına in o zaman. Bak akşam olmaya başladı. Hemen şu evi tamamlayın hadi.